Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Hemen şöyle başlayalım. Allah. Şöyle kaçalım. Allah Allah Allah. Çekilin lan. Yeşilli gitti. Abi ben nasıl patladım? Mavili kazandı vallahi arkadaşlar. Şöyle. 2 puan aldım ben. 3 puan mavili almış. 1 puan yeşilli. Sarı hiç puan alamadı. Direkt patladı o zaten. Şöyle. En sevmediğim var ya, yemek verme. Şunu ver. Şunu buna ver. Şimdi bu ne istiyor? Domates ve peynir. Domates al. Peynir al. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk çabuk. Peynir. Domates çekilin. Domates. Şu anda herkes eşit gibi. Çekil sarı sarı çekil ya. Abi sarı önüme geçmiş. Bekliyor vallahi. 3 herkesten öndeyim şu an. Şöyle şunu ver hemen. Ben şunu al. Lan çekil ya. Yeşil. Yeşil bu. Şunun şeyine saç olur mu? Vallahi çaldım, adamın şeyini çaldım. <laughs> Ya yanlış aldım. Hop çaldım vallahi bir kez daha çaldım. Yürü git lan yeşilli. Abi yanlış aldım. Kazanan yeşil kazandı ya vallahi o kadar. Ha geç. Belki de ona gidiyordu ya benim yaptıklarım, puan ondan olabilir. Bir fark var ya aramızda. Yani geçerim büyük ihtimalle. Ve yine bu ne? He, para okey. Şu yeşilin önündekileri çalmam lazım. Tamam. Ya benimkine hiç gelme. Sarılı. Sarılı git. Yaptığın adamlık mı senin? Sarılının parasını bitiriyoruz. Herkes sarılıyor oynasın. Adam mısın lan? Mavili sen hayırdır bütün parayı alayım. Abi vallahi ben hiç karışmayacağım. Onlar kendi aralarında kalsın.
20 saniye var, beklerim. Gel gel sarılı gel sen. Canın sıkılıyor herhalde. Mavili git yeşilden al. Sarıya çökmüş ah. Ha, sarı sen bittin aha, bir tane falan kal. Ya çekil ya abi, bu sarılı yemin ediyorum. Beni sinir etti ya. 2 puan. Abi bir geçemedim şu maviliği ya. Ya sarı sen puan aldın. Aynen. Allah Allah. Bırak da ben bari puan alayım ya. Mavili kazandı vallahi arkadaşlar. Bir oyun daha oynayalım hemen. Şampiyonluk diyelim. 1P rastgele diyelim hemen. Şöyle oyunlarımız seçilsin. Go. Topla topla mantarları. Altınlar mı topluyoruz? Okey. Abi çok iyi lan. Şu sarılıya vuracağım. Ya bak benim kafama vurdu. Abi nasıl yaptığını ben anlamadım. Ha vuruyor. Ha anladım. Ya abi ben çok geç anladım. Ben daha oyunu çözene kadar adam. Sarının kafasına bir tane çakayım. Şöyle. Abi adamlar 105 yaptı, ben daha 60 tane. Ya yeşilli kazandı, iyi ya. Şu mavili daha demin de aldı oyunu zaten. Ben puan alamadım mı? Abi bir tek ben puan alamamışım. Çok iyi. Mükemmel. Ama burada alırım. Burada ben de beni geçemezsiniz siz. Siz beni geçin. Yani tabii ki de ben olacağım. 3 puan hemen kaptım. O bir puan aldı. Abi yeşilliğiyle puan aldı ya. Geçeceğim. Her türlü geçeceğim sizi. Ya okey. Şöyle.
Bayağı uyuz ediyor adam ya. Vallahi. Abi biri benim kafama bir şey attı var ya. Lan iki kere de olmaz ya. Aa, siz bittiniz ki. Boom. Uçun lan. Ya abi yeşilli de bana attı ya. Atan atana vallahi bak. Hop hemen son saniyede şuraya. Aa, abi hayır ya. Hayır alamadım roketi ya. Aha ben de. Yürüyün gidin lan buradan. Aha şu roketi al. Boom. Ya yeşilli kazandı yine ya. Ben ne anladım ya. Allah Allah. Bitti galiba oyunlar. Aynen. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz serinin devamını getirebilirim. Görüşmek üzere. Bay bay.